Fatih Altaylı, fatih altaylı nokta com nokta tr. Bahis mafyasının intikamıdır. Bu sabah iki gazetecinin, Timur Soykan ve Murat Ağırel'in gözaltına alınma haberiyle uyandık. Pazartesi akşamı yine şahane bir program yapmışlar. Dün de bir hastanedeki rezaleti ortaya çıkaran özel bir programa imza atmışlardı. Belgeye dayalı gazetecilik yapan, hamasetle uğraşmayan iki pırıl pırıl gazeteci evlerine yapılan baskınla gözaltına alınıyordu. Ortada bir gariplik vardı. Kendilerine saçma sapan bir suçlama üzerine operasyon yapıldığı bilgileri geliyordu. Kısa süre sonra iş anlaşıldı. Yıllarını uluslararası uyuşturucu trafiği, bahis mafyası, kara para aklama üzerine onlarca habere adayan iki gazeteci, bahis mafyasının şikayeti üzerine gözaltına alınmışlardı. Bir süre önce devlet tarafından yasa dışı bahis parasının aklanması nedeniyle el koyulan Flash T V ve Bank Pozitif'in ortakları Murat Ağırel ve Timur Soykan'ı şantajla suçluyorlardı. Akıl alır gibi değildi. Murat Ağırel daha birkaç hafta önce bir yayına katılmış ve orada bu konuyla ilgili konuşmuş, Bank Pozitif ve Flash T V'nin sahiplerinin kendisini aradığını, görüşmek istediklerini, bunun üzerine çay bahçesi gibi bir yerde buluştuklarını ve konuştuklarını zaten anlatmıştı. Ağırel'in yanında bir başka gazeteci de vardı. Bu konularda tecrübeli olan Murat buluşmaya tek başına gitmemiş, yanında bir de tanık götürmüştü. Muhtemelen Timur Soykan'dı o gazeteci. Ve daha da önemlisi, tüm görüşmeyi hem Murat hem de diğer gazeteci kayıt altına almışlardı. Hatta Murat Ağırel katıldığı her programda bu kişilere bankacılık ve ödeme sistemleriyle ilgili lisans verilmesindeki garabete dikkat çekmişti. Murat ve Timur benim programıma katıldıklarında da bu konudan bahsetmişlerdi. Hatta karşı tarafın avukatları benim avukatımı arayıp programın ilgili bölümünün çıkarılmasını talep etmişler. Ancak bir şey belli olduğu için ve Ağırel'in kitabında da yer aldığı için böyle bir talebi karşılamamızın mümkün olmadığını söylemiştik. Aynı kişiler Murat Ağırel'in bu konudaki kitabını da toplatmaya çalışıyorlardı. Bana sorarsanız her iki meslektaşımız da yıllardır peşinde oldukları bahis ve kara para aklama organizasyonlarının intikam operasyonu çerçevesinde ciddi bir iftirayla karşı karşıyalar. Gerçeğin bu akşama kalmadan ortaya çıkacağına ve iki gazetecinin serbest kalacağına eminim. Ne olsa bu akşam onların programı var. Heyecanla bekliyoruz. Sevindiğimiz şeye bak. Mahir Polat memlekette bir nebze de olsa insaf ve insanlık kaldığını gösteren bir kararla cezaevinden çıkarıldı. Günlerdir Polat'ı hiç değilse adli kontrol şartıyla serbest bırakmayanlar tarih önünde katil sıfatıyla anılacaklardır deyip duruyordum. Allah var, Mahir Polat'ı yakından tanıyanlar da hayatında kendisini görmemiş, hatta adını bile duymamış olanlar da Polat'a yapılan haksızlığın ve ayıbın farkındaydı.
Günlerdir herkes Polat'ın Allah muhafaza cezaevinde hayatını kaybetmesini engellemek için ellerinden başka bir şey gelmese de sosyal medya üzerinden kıyamet koparıyorlardı. Sonuçta dün Mahir Polat ev hapsi şartıyla da olsa serbest bırakıldı. Hiç değilse zaten çok yüksek olan tansiyonu klostrofobisi nedeniyle daha da yükselip ölümcül seviyelere çıkmayacak. Hiç değilse kanser tedavisi gerektiği gibi kontrol altında olacak. Bir olumsuzluk halinde en yakın iyi bir hastaneye gitmek için Silivri'den bir saat sürecek bir yolculuk yapmak zorunda kalmayacak. Hiç değilse rahatsızlıklarından dolayı uygulamak zorunda olduğu beslenme rejimini uygulayabilecek. Hiç değilse ailesinin bakım ve kontrolü altında olacak. Ve ne acıdır ki bırakın tutuklu ve hapishanede olmayı, hakkında bir soruşturma bile olmaması gereken, hadi bir soruşturma var, tutuklu bile olmaması gereken birinin ev hapsine çıkarılmasına şükreder ve neredeyse teşekkür eder hale geldik. Bunun için de elbette bizim utanacak halimiz yok. Kader utansın diyeceğim ama kaderin de suçu yok. Her toplum kendi kaderini kendi yazar. Bazen yanlışlıkla yazsa bile silmek yazmaktan daha zor olabilir. Bunlar mı çocuk? İki canavarın insafsızca katlettiği Ahmet Minguzzi'ye ölümünden sonra bile rahat verilmiyor. Cezaevindeki canavarların çete arkadaşları önce anne ve babasını ölümle tehdit edip ellerinde Kaleşnikovlarla çektikleri videolarla aileyi de öldürmeye yönelik tehditler savurdular. Şimdi de tam duruşma günü Ahmet'in mezarına saldırıp mezarı darmadağın etmişler. Vahşi hayvanlar gibi. Ve şimdi o iki cani suça sürüklenmiş çocuk olarak yargılanacaklar, öyle mi? Hiçbir pişmanlık belirtisi göstermeyen, aldıkları can umurlarında olmayan iki katil ve dışarıda onların çıkmasını bekleyen bir cani sürüsü. Bunlar çocuk falan değil. Bunlar ve dışarıdaki çete arkadaşları insan bile değiller. Bunları çocuk olarak yargılamak, evlerimizdeki binlerce masum pırıl pırıl çocuğa hakaret. Aşı mı, siyasi ortam mı? Son zamanlarda arttığı söylenen kalp krizleri, kalp hastalıkları ve kalpten ani ölümlerle ilgili olarak herkes aşıları suçluyor. Ben de bunu gösteren bir veri, ciddi bir araştırma olmadığını söylüyorum. Koronavirüsünün ya da Covid'in kalp ve damarlarda hasar yaptığı bilinmeyen bir şey değil. iki bin yirmi yılındaki Covid vakalarında bunu zaten gördük. Kanda pıhtılaşmaya neden olduğu, akciğerlerde oksijenin kana ulaşmasını engelleyen bir kan sorunu yarattığı zaten biliniyor. Yani bırakın aşıyı, koronavirüsü zaten kalp damar sorunları yaratıyor. Aşılar tamamen zararsız ya da yan etkisizdir demiyorum. Konu böyle ele alınmaz. Aşılar olmasaydı Covid'den şimdi kaç kişi ölecekti? Aşıların yan etkisi olduğu iddia edilen nedenlerle kaç kişi öldü? Hesap böyle yapılır. NASA'da görev yapan sevgili doktor Neva Çiftçioğlu Barnes, Aşı karşıtı değilim ama bunu da dinleyin diyerek bana Trump'ın Sağlık Bakanı olarak atadığı Robert Kennedy Junior'ın bir konuşmasını yollamış. Ben de Neva'ya bu adam yolcu uçaklarının insanların üzerine zehirli kimyasal maddeler boşalttığını da iddia ediyor. Ona da inanıyor musun diye sordum. Konu aslında basit. iki bin on yedi, iki bin on sekiz, iki bin on dokuz yıllarında kalp krizinden kaç kişi ölmüş? Aşıların uygulanmaya başladığı iki bin yirmi bir yılından sonra iki bin yirmi iki, iki bin yirmi üç, iki bin yirmi dört yıllarında kalp krizinden kaç kişi ölmüş buna bakılır. Sonra da M R N A aşıları uygulanan ülkelerde kaç kişi, diğer aşıların uygulandığı ülkelerde kaç kişi kalpten ölmüş ve artış var mı, varsa oranları ne ona bakılır. Konu bu kadar basittir. Türkiye'de kalpten ölümlerde artış var mı bilmiyorum. Ancak varsa da bu artışın nedeni aşılar mı yoksa memleketin hali mi ondan da emin olamıyorum. Bizim siyasi ortam muhtemelen kalbe her türlü aşıdan daha fazla zarar veriyordur. Özgür Özel'den. Sabah erken saatlerde C H P Genel Başkanı Özgür Özel'den bir mesaj geldi. Dün Şişli'deki konuşmasından sonra Özgür Özel Altaylı'ya yanıt verdi şeklindeki başlıkları görünce yazmış. Sizin bu konuda söylediklerinizi yoğun gündemde duymadım. Haberim bile yoktu. Size bir yanıt vermek gibi bir niyetim de yoktu. Bana sürekli birileri Doğuş grubu sizdendir deyip duruyordu. Hatta bana haber yolluyorlar, biz de Atatürkçüyüz diye. Ben onlara yanıt verdim. Yanıtım size karşı geliştirilmiş bir şey değil. Özgür Özel, Altaylı'ya yanıt verdi diyenler nedeniyle açıklığa kavuşturmak istedim demiş. Ben de ona, önemli değil Özgür Bey, bana da söyleyebilirsiniz. Kızmam da küsmem de dedim. Alışkınım. Kötü niyetli olmayan, iftira olmayan hiçbir eleştiriye de fikir ayrılığına da kızmam veya alınmam mümkün değil. Ne zaman insan oluruz? Ülkeleri, vatandaşlarını mutlu etmek için yönettiğimiz zaman.